Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Milyonlarca emekliye zam müjdesi. Ayakları yerden kesilecek. üç bin dört yüz otuz dokuz T L altında maaş, emekli maaşı olmayacak. Milyonlarca kişi iki bin yirmi iki yılı Ocak ayından itibaren memurlar, sözleşmeli personel ve memur emeklilerine yapılan bazı ödemeler ile bu ödeme tutarlarındaki artışları merak ediyor. Eylül ayının son günlerine geldiğimiz dönemde iki bin yirmi iki Ocak'ta maaşlara yapılacak zam oranı hakkında yapılan değerlendirmeler yakından takip ediliyor. Sizler son gelişmeleri videomuzdan öğrenebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca kişi iki bin yirmi iki yılı Ocak ayından itibaren memurlar, sözleşmeli personel ve memur emeklilerine yapılan bazı ödemeler ile bu ödeme tutarlarındaki artışları merak ediyor. Memur, memur emeklisi ve sözleşmeli personele yapılacak zam dışında katsayı artışı nedeniyle kamu personeli dahil birçok vatandaşa yapılan bazı ödeme tutarları da artacak. Hesaplamalarda kullandığımız maaş katsayısı altıncı dönem toplu sözleşme metninde yer alan maaş katsayısı olup bu rakamlar enflasyon farkı çıkması halinde artacaktır. Memur emeklilerine yapılan alt sınır aylık tutarı ne kadar olacak? Emekli aylıklarının belli bir tutarın altına düşmemesi için getirilen zorunlu alt sınır aylık tutarı bulunmaktadır. beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanuna göre bağlanacak emekli aylığının alt sınırı on dördüncü derecenin ikinci kademesi üzerinden otuz fiili hizmet yılı için hesaplanan emekli aylığıdır. iki bin yirmi iki yılının birinci yarısındaki alt sınır aylık tutarı üç bin dört yüz otuz dokuz T L'dir. beş bin beş yüz on sayılı kanuna tabi olanlar içinse alt sınır aylık tutarı farklı düzenlenmiştir. Buna göre kanunun elli beşinci maddesinde bütün sigortalılar için düzenlenen alt sınır aylık memurlar için de geçerlidir. Ayrıca emekli aylıkları beş bin beş yüz on sayılı kanunun ek on dokuzuncu maddesine göre bin beş yüz T L'den az olamamaktadır.